Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tikvar'la gizli sandık açılımı yapacağız. İlk önce sandıklarımızı açmak için şuradaki ağaçlara tıklayalım. <clears throat> Tamam. Bu arada hileli değil, onu söyleyeyim. Yani nos değil. Tamam. Bir beşliğimizi aldık. Şimdi ikinci beşliğimize. Burada arkadaşlar sesim sessiz çıkıyorsa saate ilk önce göstereyim. Evet. Saat 7. Ben de sessiz olmaya çalışıyorum. Tabii bu kadar olmayacağım ama. Umarım dayak yemem. Bundan gelmedi. Açıkçası bekledim. Diyoruz. Bir 15 ne lig daha. Bay 15 diyorum, 5'lik işte. Burada bir yerde bir tane ağaç olacak. Onu arıyorum. Ah, evet bu. Bakalım kaç sandığımız oldu. Evet, tahmin ettiğim gibi 20. Çünkü video biraz kısa oldu. Video bakalım. Bakalım. Oy, güzel bir başlangıç. En iyi çıkan bu. Bakalım. İkinci de en iyi çıkan olacak. Bu HP güzel valla. Şu anda iyi gidiyoruz. İki sandıktan güzel çıkıyor. Bu biraz kötüydü diyecektim de golden çıktı lan. Çok iyi gidiyor. 4'ten ne çıkıyor? 50 elmas fena değil. Zombi.
Kırbaç. Kırbaç iyi. Çok iyi yapıyor. Hızlı. Hızlı. Çok hızlı yapıyor işte adamları çağırmaya. Ve 50, şu 50 elmas bence en iyisi. Şimdi bakalım. Burayı açalım. Veya o baksanıza. Bir tane daha 50'lik fena değil. Bu arada şanslı işte diyecektim ki kırmızılık şey çıktı lan. Bir de Johnston Dev veya bir Grifo veya bir Kai Rider vermesi yok mu be? Sıfır sesleri gitmiyor bu. Bum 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 bum. Uf, Kai Rider çıktı. Çok iyi. Sana ne abi? Kai Rider ne? Bunlardan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu bölümde Kai Rider çıkardık. Ne kadar iyi oğlum. 5000 elmas. Çüş. Kai Rider. Önceki bölümde iki tane Giant dev çıkarmıştım. Ben siz yokken birazcık açmıştım. Merak, çünkü ben bakıp bilmiyordum bile. Yani denedim. Bunun şuna bakın. 5000 elmas. Bir grifon alayım mı lan? Alayım mı lan? Hadi aldım lan bir tane. Elmas zaten çok var. Çok çok. Da kostümlere gireyim. Şöyle bir sporda taşımı giydireyim. Sen okçu doğru da. Spearton'a da bunu. Hatta ben Spearton'a kostüm alıyorum ulan. Bu arada bayağı bir elmas gitti. Ama değdi. Değer değer. Devede bir tane 500'lük mü alsam ne alayım lan? Magikill'im var. Zaten güzel bir kostüm. Ama bazı bazı modlara uymuyor. O yüzden ben bir tane Magikill'e buz alıyorum. Evet.
Neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun. Daha fazla video için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Benim için görüşürüz. Ben uyusam uyuyorum. Hadi görüşürüz.